Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu dersimizin konusu İhlas. İhlas sadece Allah için, Allah rızası için Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, Allah'ın emirlerine uymak, haram olan şeylerden e, sakınmak, her türlü dünya menfaatlerine karşı kalbi korumaktır. İhlasın meyvesi ise ihsandır. İhsan, gözüyle görmediği halde, gözüyle görüyormuş gibi Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, Allah'ın emirlerine uymak, haram olan şeylerden e, sakınmak e, demektir. Yani bir müminin, bir Müslümanın e, sürekli gece gündüz Cenab-ı Allah'ın gözetimi altında olduğunun bilincinde olması demektir ihsan. Zümer suresinin on birinci ayetinde Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Allah bana ihlaslı olarak ibadet etmeyi, ihlaslı olarak kulluk etmeyi emretti buyuruyor. Bu ayetten anlaşılıyor ki Cenab-ı Allah'ın emrettiği e, ibadet, kulluk, ihlaslı yapılan ibadettir, ihlaslı yapılan kulluktur. İhlaslı olmayan ibadetin, ihlaslı olmayan kulluğun Allah'ın katında herhangi bir değeri, kıymeti yoktur. Ayetten bunu anlamış oluyoruz. Araf suresinde Cenab-ı Allah'la şeytanın başı iblis arasında geçen e, konuşmalarla ilgili ayetler var. Orada Cenab-ı Allah'a şeytan diyor ki Hazreti Adem'e secde etmediğimden dolayı beni cennetten kovdun. Ben lanete uğradım. Beni rahmetinden kovdun diyor. Çok zoruna gidiyor cennetten kovulduğu için.
Diyor ki ben madem Hazreti Adem'in yüzünden secde etmediğimden dolayı cennetten kovdun. Ben de Hazreti Adem'in soyundan gelen insanları pusu kuracağım önlerine. Ee, kiminin önünden geleceğim, kiminin arkasından geleceğim, kiminin sağından geleceğim, kiminin solundan geleceğim. Ee, senin göstermiş olduğun doğru yoldan insanları azdıracağım, saptıracağım. Ee, senin göstermiş olduğun doğru yoldan insanları çıkartacağım diyor. Şeytanın başı olan iblis. Ancak e, e, ihlaslı olanlar hariç diyor. E, ihlaslı olanları Allah'ın gösterdiği doğru yoldan çıkartamam. Buna gücüm yetmez diyor. E, El-Hicr suresinin otuz dokuzuncu ve kırkıncı ayetlerinde ihlaslı olan e, kimseleri doğru yoldan çıkartamam. Allah'ın gösterdiği doğru yoldan çıkartamam. E, onları azdıramam, saptıramam diyor. E, şeytanın başı olan iblis. Bu ayetten anlaşılıyor ki e, şeytan kendisine uyanlara zarar verecek. Kendisine e, uymayan e, ihlassızlara şeytanın herhangi bir zararı e, olmayacaktır. Şeytanın e, ihlaslar üzerinde bir nüfuzu, bir tesiri, etkisi, hakimiyeti e, yoktur. E, Cenab-ı Allah El-Hicr suresinin otuz dokuzuncu kırkıncı e, ayetlerinde buyuruyor ki e, ancak onlardan ihlasa erdirilmiş olan kulların müstesna. Yani e, ihlaslı olan kulları e, ben doğru yoldan çıkartamam, onları azdıramam, saptıramam e, diyor. Anlaşılıyor ki ihlas konusunda zaafı olanlara şeytan zarar verecektir. Onları Allah'ın gösterdiği doğru yoldan çıkartacaktır. İhlaslı olanlara gelince, ihlaslı olanlara en ufak bir zarar veremeyecektir şeytan. Buyuruyor Cenab-ı Allah yine Hicr suresinin kırk bir ve kırk ikinci ayetlerinde. İşte bana varan doğru yol budur. Yani Allah'a giden doğru yol budur. O da ihlaslı kullarımın yoludur buyuruyor Cenab-ı Allah. Şüphesiz ki Şeytanın kullarım üzerinde hiçbir hakimiyeti, nüfusu yoktur. Ancak şeytana uyanlar hariç buyurmaktadır Cenab-ı Allah Hicr suresinin kırk bir ve kırk ikinci e, ayetlerinde. Bu ayetlerden anlaşılıyor ki şeytan kendisine uyan e, kimseler üzerinde bir zorlayıcı etkisi vardır. Kendisine uyanları azdırır, saptırır, Allah'ın göstermiş olduğu doğru yoldan çıkartır. Bunu ayetten anlamış oluyoruz. Yine Cenab-ı Allah buyuruyor. Elbette benim ihlaslı kullarım üzerinde şeytanın hiçbir tesiri olmayacaktır. Zira ihlaslı olan kullarımı şeytanın şerrinden koruyacağım. İsra suresinin altmış beşinci ayeti. Bu ayetten de anlaşılıyor ki ihlaslı olan kulları Cenab-ı Allah şeytanın şerrinden koruyacaktır. Koruyacağına dair kefil olmaktadır. Güvence vermektedir. İhlaslı olan kullar Cenab-ı Allah'ın muhafazası, koruması altında olan kullardır. Cenab-ı Allah buyuruyor ki İhlas benim sırlarımdan öyle bir sırdır ki ihlası sevdiğim kulların kalbine koyarım buyurmaktadır. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İnsanlar helak olacak. Alimler kurtulacak. Alimler de helak olacak. İhlaslılar kurtulacak buyuruyor. Bu ihlasla ilgili Resulullah Efendimizin bir e, hadisidir. Yine Yasin suresinden sonra gelen surenin adı Saffat suresidir. Saffat suresinin kırkıncı ayetinde Cenab-ı Allah buyuruyor. Allah'ın azabından, gazabından ancak ihlaslı olanlar kurtulacak buyuruyor. İhlaslı olmayanlar Allah'ın azabıyla, gazabıyla muhatap olacaklar. İhlaslı olanlar azaptan, gazaptan kurtulacaklar. Saffat suresinin kırkıncı ayetleri, ayeti. Yine Cenab-ı Allah Maide suresinin yüz beşinci ayetinde buyuruyor ki: Ey iman edenler, Müslümanlar, müminler, eğer ihlaslı olarak Allah'ın emirlerine uyarsanız, haram olan şeylerden sakınırsanız, inanmayan kafirlerin size asla bir zararı olmaz. İnanmayan kafirler size asla zarar veremezler buyurmaktadır.
Bugün dünyada Müslümanlar, müminler, inanmayan kafirlerin zulmü altında ezilmektedir. E, rezil perişan olmaktadır. Ayetten anlaşılıyor ki e, ihlas eksikliğinden, ihlasla ilgili kusurlardan dolayı Müslümanlar kafirlerin e, zulmü altında ezilmektedir. Eğer buyuruyor Cenab-ı Allah, ihlaslı olarak Allah'ın varlığına, birliğine inanırsanız, ihlaslı olarak Cenab-ı Allah'ın emirlerine uyar, haram olan şeylerden sakınırsanız, kafirlerden size asla zarar gelmeyecektir. Cenab-ı Allah kafirlerin şerrinden sizi koruyacaktır buyuruyor. Maide suresinin yüz beşinci ayeti bu konuyla ilgilidir. İhlas, niyetlerin temiz, samimi olmasıdır ki ibadetlerin sıhhat ve bereketi buna bağlıdır. Cenab-ı Allah Maun suresinin dört ve altıncı ayetlerinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Feveylül lil musallin ellezine hum an salatihim sahun ellezine hum yuraun. Vay o namaz kılanların haline. Namazlarını ciddi olarak kılmazlar. Namazlarında ciddi değillerdir. Namazlarında gafildirler buyuruyor. Namazda gafil olmak, namaz kılarken namaz haricinde Allah ve namaz dışında başka şeyler düşünmek demektir. Bir de Cenab-ı Allah buyuruyor ki namazlarını gösteriş için kılarlar. Namazlarını gösteriş için kılanlara münafık deniyor. Münafıklar Peygamberimizin zamanında üç yüz civarında münafık vardı. Gelirlerdi gösteriş için, inanmadıkları halde e, Peygamberimizin arkasında cemaat olurlar, namaz kılarlardı. E, Eğer bir Müslüman, bir mümin Allah için, Allah rızası için namazını kılarsa elbette onun sevabıyla karşılaşacaktır. Fakat gösteriş için namaz kılarsa bunun herhangi bir kıymeti, değeri yoktur Allah'ın katında. Cenab-ı Allah Hac suresinin otuz yedinci ayetinde buyuruyor ki kurbanlarınızın eti, kanı dünyada kalır. Allah'a ihlasınız, takvanız yükselir. Yani bir kimse Allah için, Allah rızası için eğer e, kurban kesiyorum derse onun sevabı elbette Allah'a yükselir. Bunda bir şüphe yoktur. Fakat et yemek için, işte komşulara karşı ayıp olmasın, çocuklar etsiz kalmasın diye böyle bir maksatla e, kurban keserse bir kimse sadece bir hayvan e, kesmiş olur. Allah'ın katına da herhangi bir şey yükselmez. E, ayetten onu anlamış e, oluyoruz.
Gösteriş için yapılan ibadetin Allah'ın katında herhangi bir değeri, kıymeti yoktur. Öldükten sonra dirildiğimizde Cenab-ı Allah'ın kat, e, huzuruna üç kişi getirilecek. Birisi bir şehit, birisi bir zengin, birisi de bir alim. Cenab-ı Allah önce şehide diyecek ki sana şu şu nimetleri verdim. Sen bu nimetler karşılığında ne yaptın anlat bakalım. Şehit de diyecek ki ben işte düşmanla savaşırken şehit oldum. Cenab-ı Allah buyuracak ki sen yalan söylüyorsun. Falanca kişi ne kadar kahramanca savaşıyor, şecaatli, cesaretli desinler diye sen savaştın. Allah rızası için savaşmadın. Allah rızası için savaşmadığından dolayı da Allah'ın katında senin herhangi bir sevabın yok. Sevabın olmadığından dolayı senin herhangi bir değerin yok. Ee, bunu atın cehenneme buyuracak. Yüzüstü sürükleyerek adamı cehenneme atacaklar. Ondan sonra Allah'ın huzuruna zengin bir adam gelecek. Cenab-ı Allah buyuracak. Ben sana mal verdim, mülk verdim, zenginlik verdim, servet verdim. Buna karşılık sen ne yaptın bakalım? Anlat. Adam diyecek ki ben zekat verdim, sadaka verdim, hayır hasenatta bulundum. Cenab-ı Allah buyuracak ki sen yalan söylüyorsun. Sen bunları falanca zengin ne kadar eli açık, cömert desinler diye gösteriş için yaptın. Allah rızası için yapmadın. Allah rızası için yapmadığından dolayı da Allah'ın katında senin herhangi bir sevabın, herhangi bir değerin yok. Bunu da cehenneme atın buyuracak. Adamı yüzüstü sürükleyerek e, cehenneme atacaklar. Ondan sonra bir alim gelecek Allah'ın huzuruna. Cenab-ı Allah buyuracak ki sana ilim verdim, irfan verdim. Buna karşılık olarak sen ne yaptın anlat bakalım. Alim diyecek ki ben Kur'an öğrendim, okudum, okuttum. Ee, öğüt nezahat ettim insanlara, vaaz verdim. Cenab-ı Allah da buyuracak ki sen yalan söylüyorsun. Sen bunları falanca alim ne kadar güzel konuşuyor desinler diye e, yaptın. Halk da seni böyle biliyor. Allah için, Allah rızası için Kur'an okumadın, öğüt nasihat etmedin. Falanca alim ne güzel konuşuyor, ne güzel vaaz veriyor desinler diye bunları yaptın. Senin de Allah'ın katında herhangi bir sevabın yok. Bunu da cehenneme atın diye buyuracak. Onu da yüzüstü sürükleyerek cehenneme atacaklar. Bunların sorgusundan sonra diğer insanların sorgusuna geçilecek.
Bu hadis, üç kişinin kıssasıyla ilgili hadis, Sahih-i Buhari'de, Sahih-i Müslim'de geçmektedir. Resulullah Efendimiz'den gelen sahih bir e, hadistir. İhlasla ilgili çok önemli bir e, hadistir. E, yine Casiye suresinin yirmi üçüncü ayetinde e, Cenab-ı Allah buyuruyor. Ey Resulüm, kendi heva ve hevesini ilah, tanrı edinen kimseleri gördün mü? Buyuruyor. El-Casiye yirmi üçüncü ayet. Bir kimse Allah için, Allah rızası için ya Allah'a inanır, ibadet eder, Allah'ın emirlerine uyar, haram olan şeylerden sakınır veya e, nefsine uyar, şeytana e, uyar, kendi nefsini, heva ve hevesini tanrı edinir, ilah edinir. İnsan için üçüncü bir yol yoktur. Yine Resul, e, Resulullah Efendimiz'den gelen bir hadis, ihlasla ilgili buyuruyor ki Allah sizin e, yüzlerinize bakmaz. Mallarınıza, servetinize de bakmaz. Allah sizin kalbinizdeki ihlasa, takvaya bakar buyuruyor. İlla men etallaha bi kalbin selim. Cenab-ı Allah buyuruyor ki selim bir kalple Allah'ın huzuruna gelen kimseler kurtulacak. Bu ayet. Yani selim kalple Allah'ın huzuruna gelmek, ihlaslı bir kalple Cenab-ı Allah'ın huzuruna gelmektir. Allah'ın varlığına, birliğine inanmış ihlaslı bir kalple, Allah'ın emirlerine uymuş, haram olan şeylerden sakınmış. Böyle kimseler kurtulacaklar. Yine Cenab-ı Allah buyuruyor ki Mülk suresinin ikinci ayetinde اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah ölümü ve hayatı kimler daha ihlaslı Allah'ın emirlerine uyacak, kimler uymayacak, kimler haramlardan sakınacak, kimler sakınmayacak. Bunu ortaya çıkartmak, belirlemek için Cenab-ı Allah ölümü ve hayatı sizi imtihan etmek için yarattı buyurmaktadır. İhlasla ilgili olarak benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bütün Müslümanların, bütün müminlerin ihlaslı olarak Cenab-ı Allah'ın varlığına, birliğine inanmaları, Allah'ın emirlerine uymaları, haram olan şeylerden sakınmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Duamız bu şekildedir. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahil Fatiha.
Sırat. Allah.